Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kim daha challenge yapacağız. Ee, başlayalım isterseniz, şöyle listeden bakacağız. Ee, kim daha uykucu? Sen. Gir. Bir, iki, üç. Yutmadın değil mi?
Hayır, yok.
Üstünü ıslatma.
Üstümü ıslatmak
Kim daha süslü? Kim daha e, kim daha fanatik? Ben. Ben daha fanatiyim. Kim daha yaramaz? Bir, iki, üç. Ee, kim daha fedakar? Yine bu. <laughs>
<laughs>
Ee, kim daha alıngan?
Ben.
Evet, gir. Bakalım. Kim daha kıskanç?
Ben.
Değilsin sen kıskanç.
O zaman sensin.
Kim daha iyi oyuncu?
Allah arı.
Bu çocuğun arı fobisi var arkadaşlar. Ay gözümün içine girdi ya su. Kim daha geveze? Gir. Bir, iki, üç. Bence bu yutuyor.
Hayır, gerçek tutmadım. Oh.
Sırada kim daha kolay arkadaş edilir?
Ben.
Sen arkadaş edilemiyorsun ki bir türlü.
Ya abla.
Sen
Sen saçını bıcır bıcır yaparım.
ya saçımı niye sokuyorsun?
Canım istedi. Canım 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 canım.
Kim daha sosyal? O konuda Vildan. Bir, iki, üç.
<gasps> Zaten çıkamadım ya.
Kim daha çok söz dinler? Vildan hiç dinlemiyor.
Ya.
Evet.
Baba kim daha çok söz dinler?
Yani ben daha akıllı değil miyim?
Geçiyoruz, geçiyoruz soruyu, geçiyoruz.
<laughs> Tamam.
Geç, geç, geç.
Kim daha hilekar?
Tabii ki de sen.
Ben hile... <gasps> Ben hileci değilim. <laughs> Baba.
<laughs>
Kim daha korkak? Arı var diye videoyu terk ediyor. <laughs>
Eve gelmez inşallah.
Kim daha fazla sevilir?
Ben.
<laughs> Bir, iki.
<laughs>
O daha çok sosyal oldu. Aman. Şimdi devam ediyoruz. Kim daha oyun bozan? Bir, iki, üç. Bana bakarsak o daha oyun bozan. Kim daha dürüst? Ben. O sürekli yalan söylüyor.
Kim daha e, yetenekli?
Ben. Ben.
Senin ne yeteneğin var?
El becerim çok iyi.
Sonra?
El becerim. Sen ne yapıyorsun?
Ben güzel yapıyorum. Güzel dans ediyorum. Sesim de güzel, güzel resim çiziyorum.
Bak bak. El bak. El becerim çok iyi. Resim yapmam güzel.
Aynı şey.
Ondan sonra ne? Nasıl aynı şey? Aa ben ya.
Bu soruyu geçelim o zaman. Kim daha tutumlu?
Ben.
Ben. Senin
Sen o zaman?
<gasps> daha güzel yemek yapar. Bir, iki, üç. Evet.
Hayır ama ya.
Evet sen sen daha çok güzel yemek yapıyorsun. Yani ben direkt yemek yapmıyorum ki, sen yemek yapmakla ilgileniyorsun en azından. Kim daha çok ailesine düşkün?
Ben.
Bir, iki, üç. Kim daha inatçı? Aslında ikimiz de fazla inatçıyız. Koç ve boğa burçları çok inatçı oluyor.
Ben. Ben.
İkimiz de inatçı olduğumuz için bu soruyu <laughs> geçiyoruz. Kim daha sinirli?
Ben çok aşırı yıkıyorum ortalığı.
Ben koç burcuyum.
Senin.
Koç burçları daha çok sinirli olur.
O zaman vallah.
Kim daha dağınık? Geldi işte. <laughs> Kim daha unutkan? Sen üçe kadar saymıyorsun ki.
Ha. Bir, iki, üç.
<gasps> Artık gözüm suyun içinde açık tutmaya çalışacağım. Bakalım ne olacak. Tamam. Kim daha sabırsız?
Ben çok sabırsızım.
Ben. Ben.
Aşırı sabırsızım abla.
Hayır, sen bekliyorsun en azından. Ben hiç bekleyemiyorum.
O zaman bro. Bir, bir, iki, üç.
<gasps> Boğuluyordum.
Yüzünü sil.
Millet saçımı içine sokma. Gözümü yine açık tutamadım. Birden sokuyor bu. Neyse. Sırada kim daha utangaç?
Ben.
Sok o zaman.
Seni tutan kaçı. Ya sen benimkini sokacaksın.
Ha. <laughs> Bir, iki, üç.
Oh. Oh. Dünya varmış.
Kim daha yalancı? Bir, iki, üç. Bu sürekli yalan söylüyor. Her şeyi bir yalan buluyor. Kim daha dikkatsiz?
Çok dikkatsizsin. Her şey sakar.
Bu sefer gözümü açık tuttum da. Evet, ben bir sürü her şeyi döküyorum. <laughs>
<laughs>
Hatta babam çok dikkatsizim diye arada kızıyor.
Leyla diyor buna. Leyla. Leyla.
<laughs> Neyse. Üçüncü bölümdeyiz şu anda. Kim daha çok telefonla uğraşıyor?
Ben.
Ben. Sen kendine oyun buluyorsun.
Leyla. Leyla.
<gasps> Ya saçımı... Kim daha soğukkanlı?
Sen.
<gasps> Yeter artık. İyi, sürekli ben giriyorum. Daha uykucu. Heh, gir. Bir, iki, üç. Bence bunu şey yapmıştık. Söylemişti sanki. Kim daha iyi su tutar? Kesinlikle ben. Vildan hiç tutamıyor.
Ama girdir başını ya. İnatçılık yapıyorsun sen. İnatçılık yaparsak böyle.
Kim daha tembel? İşte o konuda. Bir, iki, üç. Ki en kavgacı kim?
Tabii ki de ben.
Hayır ben. Şu tipe bak.
Ya sok. Sok şunu. Sok. Sok şunu. Sok. Sok şunu. Sok.
Burnumu kırdın.
Sular hep dışarı gitti.
Döveceğim seni. <laughs> Çok pis döveceğim.
Ne
Daha çok söz dinler.
yapıyorsun? Suyu yuttun mu?
Hayır. Kim daha acımasız? Bence benim yani. Vildan her şeye acıyor.
Pamuğu şey yaparken dikiş atıyorlardı pamuğa. Ağlayacak gibi oldum.
Köpeğimiz Pamuk. Siz
Ağlıyordum az kalsın. Gözümden bir yaş bile damlamış olabilir. Gözüm doldu.
Ben
Ondan dolayı sen. Seni hiç ağlamadın. Gidiyor. Ah acım diyor. Ah acım.
<laughs> çünkü dün ayağından arı soktu. <laughs> O yüzden.
Ya pamuk daha senden beter halde.
Biliyorum ama <laughs> ayağım acıyordu.
Ah ayağım diyor beni. Pamuk. Pamuk.
Neyse bakalım kim daha çok konuşur. İşte burada. Bir, iki, üç. Kim daha bakımda? Bakım konusunda Vildan giyimine, saçına falan çok özen gösteriyor. Bu bayağı da makyaj meraklısı.
Topuklu ayakkabıya bayılıyorum bir de.
Bakalım. Kim daha önce evlenir? Kesinlikle ben hiç evlenmem hemen söyleyeyim ama sen sen belki evlenebileceğini söylüyordun.
Hayır ben. Sen geç o zaman geç.
Ben kesin evlenmem.
O da çocuk için.
Tamam işte o yüzden sen evlenirsin. Bir, iki, üç.
Oo.
Kim daha huysuz? Vildan her şeye ağladığı için.
Ya.
Bir, iki, üç.
Sudan çıkamadım be.
Kim daha çabuk ağlar? <laughs> Kendisi dedi pamuk pamuğa ağlayacaktım dedi.
Ya. Ay, ama ağlayacak.
Bir, iki, üç.
Leyla.
Kim daha gez?
Leyla.
Kim daha gez? Kim daha nazlı? Kesinlikle sen bu aralar aşırı nazlısın. Bir, iki, üç.
Üçüncüyü de iyi de bastırdın.
Evet. Kim daha şımarık?
Ya yeter artık.
Sensin kardeşim, sen sen. Bir, iki, üç. Kim daha temiz? Kim daha dedikoducu?
Ya.
Bu dördüncü bölüme geçtik bu arada. Kim daha ispiyoncu?
De, ah, anla kıl girdi.
Bak bu her şeyi ispiyonluyor. Bunu asla sırrınızı söylemeyin. İspiyoncu. Bir, iki, üç.
Arkadaşlar.
Kim daha çalışkan? Yani ben daha çok çalışıyorum.
Tabii ki de ben.
Hayır, sen hiç çalışmıyorsun. Çalışsan bile istemeyiz.
Tamam o zaman. O zaman yeter. O zaman her şeyi bana şey yapma.
<laughs> Bağırma.
La.
Bak seni çok isterim çocuk.
Sensin.
Kim daha saf? Bir, iki, üç. Kim daha heyecanlıdır? Heyecanlıdır.
Heyecanlı ben.
Ben daha heyecanlıyım senden. Sen benden daha sıkıcı bir kişiliğe sahipsin. Kim daha heyecanlıdır? Kim daha heyecanlıdır?
Sen? Ne?
Bakalım hangisi dış görünüşe önem verir? Hangi, kim daha hırs, hırslı? Çok yaşa.
Ben.
Ben, sen hiç hırslı değilsin. Aman ya boş ver ne olacak diyorsun. Kim daha hayalperest? Açık konuşayım, ben daha çok hayal kuruyorum. Bir daha, bir daha saçımı sokarsan gebertirim seni. Kim suç işlemeye müsait? Yine ben.
Dur dur. Oh. Oh.
Ya. Kim daha merhametli? Bir, iki, üç. Vildan daha merhametli bana göre. Bakalım.
Ablam insanlar öldü.
Nerede? Kim daha havalı?
Ne yapıyorsun?
<laughs>
Kim akrabalarını daha çok arar? Vildan. Bir, iki, üç. Kim daha yardımcı? Vildan birilerine daha çok yardım ediyor. O yüzden bir, iki, üç.
Sen diyorsun ki insanı öldür öldür öldür.
Kim mantığıyla hareket eder? Ben mantığımla hareket etmem. bir, iki, üç. Kim daha hassas? Acıtıyorsun dediğinden anladınız.
Ya.
iki, bir. bir, iki, üç. Kim daha çok kızdırır? Vildan beni gerçekten çok kızdırıyor. bir, iki, üç. Kim bir yangın çıksa direkt kaçar?
Ben. Sen hadi yangın.
Kim daha bencil? Koç burçlarına sürekli bencil diyorlar. Ama ben bencil değilim.
Bir şey diyeceğim ya. Bir şey diyeceğim.
Kim bizim daha cesur?
Ya geç bu soruyu.
Ben daha cesurum, sok.
Bak dur. Geç bu soruyu.
<laughs> Ben daha cesurum, sok beni. Sok. Kim daha çok kurallara uyar? Ya bir, iki, üç.
Hayır ben söylüyorum.
Bak bir şey yapalım diyorum Vildan. Ama babam izin vermez ki diyor. Ben de bir şey olmaz yapalım diyorum. Olsun babama bir soralım diyor.
Sonra babam da izin vermiyor.
Hangisi, kim daha çok kavga çıkarıyor?
<laughs>
Ben.
Ama şu yapacağım.
Hangisi çok para harcıyor? bir, iki, üç. Kimin daha çok arkadaşı var? Benim.
Hadi bana hadi bana hadi hadi.
Korku filmi izlemekten en çok kim kalp krizi geçirir? Ben korku filmine bayılırım. Ama hiç izlettirmiyorlar.
<laughs> Kalp krizi.
Kimin güvensiz olma olasılığı daha yüksektir?
Ben.
Büyük olasılıkla en zengin kim olurdu?
Hayır.
Kim büyük olasılıkla söylentileri yaymaktan hoşlanır?
Ben.
bir, iki, üç. Ee, en çok kim bir psikiyatri hastanesine yatırılır?
<laughs> Ben.
Ben.
Psikiyatri ne?
O zaman bilmeden konuşma. Bugünlük videomuz bu kadar. Beğendiyseniz beğenebilirsiniz. Zorlamıyoruz.
Sizi seviyoruz. Hoşçakalın.